Merhaba gençler, ben Yıldız Hoca. 12. sınıf 1. dönem 1. yazılısı için konumuz logaritma. Hemen birinci soruya başlayalım. Şimdi burada bize en geniş tanım kümesini soruyor. En geniş tanım kümesi için logaritmanın tanımını bilmemiz gerekiyor. O da şuydu. Log a tabanında b olursa eğer a sıfırdan büyük olur. Bakın taban ve bu taban 1'e eşit olmaz gençler. Aynı zamanda yukarısı da sıfırdan büyük olur. Yani hem bu hem bu sıfırdan büyük olacakmış ama taban 1'e eşit olmayacakmış. Hemen kuralı uygulayalım. Yani x eksi 2 sıfırdan büyük olacak. 5 eksi x sıfırdan büyük olacak. Aynı zamanda taban x eksi 2 eşit olmayacak 1'e. 3 kuralımız var. Hemen yapalım. Eksi 2'yi karşıya şutladım. Artı 2 olarak geçti. Eksi x'i atıyorum bakın pozitif kalsın diye. O da 5'ten küçüktür olarak geldi. Artı x olarak geldi. X eşit değildir. Eksi 2'yi karşıya attınız. 1 artı 2'den 3'e eşit değildir diyor. Şimdi bakın bu aralığın kesişimini almamız lazım. İkisi de sağlanması için. Haciler sayı doğrusunda gösteriyorsunuz. 2'den büyükler buralar, 5'ten küçükler buralar. O zaman diyorsunuz ki çözüm kümemiz 2 ile 5 aralığında sıfırda olamaz. O yüzden açık aralık yazıyorsunuz. Ama ne olamayacaktı bakın bir de 3 olamaz dediğiniz için bu aralıkta 3 var mı diye bakıyorum. Evet var. O zaman bu 3'ü de şutla buradan, kurtul bundan diyorsunuz. Ve çözüm kümesi bu şekildedir diyorsunuz. Geçtik. En geniş tanım kümesini bulun sorusunda farklı bir versiyon, biraz daha zor sormak isterse bunu sorabilir. O zaman dersiniz ki x artı 2 bölü x büyüktür sıfırdan, kök 2x eksi 6 büyüktür sıfırdan. Ama zaten köklüden dışarıya negatif çıkmaz. O yüzden bunda sıkıntı yok. Hocam başka? Şimdi bakın logaritma ile ilgili kurallar bitti. Ama şunları hatırlamamız lazım. Köklü sayıda eğer kök derecesi çiftse, yani bakın bu ikinci derece 2 ise 4 ise kökün içi yani 2x eksi 6 0 ya da sıfırdan büyük olurdu. Bu köklü sayı kuralı. Başka ne vardı? Rasyonel bir ifade varsa tabanı ne olamazdı? 0 olamazdı. Bunları da aklımızda tutacağız. Peki hocam böyle kaç tane kural var? Aslında böyle çok kural yok. Bir, en geniş tanım kümesi sorularında payda 0 olamaz. Bunu hatırlamamız lazım bu tarz sorularda. 2, kökün içi, ama hangi kökün içi? <clears throat> Çift köklerin içi, yani ikinci derece, dördüncü derece negatif olamaz.
Bunları hatırlamamız lazım. Bir de normal bildiğimiz logaritma şartını hatırlayacağız. Şimdi işlemleri yapalım. Eksi 6'yı şutladım. Artı 6 olarak geçti hacı. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X büyüktür 3'ten dedim. Sonra geldim buraya. Hemen diyorsunuz ki hocam bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın yolu köklerini bulmaktı. Yani x artı 2 eşit 0 ise x eksi 2'dir. X de eşit 0'dır. Yani hem payın hem paydanın köklerini buluyorduk ve bir tablo yapıştırıyorduk. Kök 0, kök eksi 2 önce küçük sola, büyük sağa yazılır. 0. Köklerini işaretledikten sonra bakıyorum. İkisinin de katsayısı pozitifse pozitifle başlarım. Negatif derim. Daha sonra pozitif olur. İşaretler <coughs> pardon. İşaretler köklerde değişiyordu gençler. Evet, bana sıfırdan büyükleri sorduğu için bu aralığı almam gerekiyor. Tamam, başka bildiğim bir şey var mıydı? Bir de x artı 2 bölü x 1'e eşit olamaz. O zaman x artı 2 eşit değildir x'e dersek buradan zaten herhangi bir şey gelmez. Bakın atın bunları, x eşit değildir 0, sorun yok. Buradan sorun olan bir sayı olsaydı onu da atacaktık kümeden. Şimdi şunu buldunuz. Kafamız karışmaması için sayı doğrusunu da gösterelim. Eksi 2, 0, bir de şu vardı 3. Bize bu diyor ki 3 ve 3'ten, 3 dahil 3'ten büyükleri al. Bu da diyor ki eksi 2'den küçükleri alabilirsin ve 0'dan büyükleri alabilirsin. Bizim amacımız neydi? Kesişimlerini almak. Yani hem bu şartı hem de bu şartı sağlayan kesişim kümesi. Neresi o da? Burası bakın. Yani 3 ile sonsuz aralığı ama 3 kapalı aralık. Evet, şimdi bunu bulduk. Gençler bunu buldum ama şuna dikkat etmem gerekiyor. Paydayı 0 yapan değer burada var mı? Yok. Çünkü paydayı 0 yapan değer 0. O yok. Tamam. O zaman çözüm kümesi budur diyorum. Ve geçiyorum diğer soruya. Şimdi bu bildiğimiz logaritmayı öğrendikten sonraki ilk kurallar tabana benzetiyorum. Yani ben bunu logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2 yazıyorum. 4 yerine 2 üzeri 2 yazdım. Artı bu logaritma 5 tabanında 1 artı ln e'de 2'yi başa atabiliyorduk gençler. 2 log, log değil pardon, ln e dedim hacı. Bu 2'yi de başa atayım. 2 log 2 tabanında 2 artı log 5 tabanında 1 artı 2 ln e. Şimdi temel kuralları hatırlayalım. Ln e 1'di. Bunu ezberlememiz gerekiyor. Artı 2 tabanında 2 1'di. Nereden biliyoruz? Hem tabanı hem üstü. Buralar aynıysa cevap 1 oluyordu. Aynı zamanda bütün logaritmalarda üstü 1 ise hacı sonuç 0'dı.
O zaman yazıyorum. 2 kere 1 2 artı 0 artı 2 kere 1 2. Cevap kaçtır? 4 dedim ve geçtim. Şimdi şu tarzı da aynı sorunun farklı versiyonu. Önce şunları hatırlayalım. Şimdi gençler kök 2 dediğiniz şey 2 üzeri 1 bölü 2'dir. Çünkü içerideki bölü dışarıdaki yazılır. Kökün içinde bir yazı var, yazmadığı için 1'dir. Karekökte de yazmadığı için 2'dir. Yani 1 bölü 2'dir bu. Aynı zamanda şurada 1 bölü 3 yazmış adam. 1 bölü 3 yerine de 3 üzeri eksi 1 yazabilirim. Çünkü paydadakini üste yazdığımızda üstüne eksili olarak yazardık. Şimdi bunlara uygun şekilde düzenleyelim burayı. Bakın logaritma 2 tabanında 1 bölü 2, 8'i de 2 tabanında yazmaya çalışalım. 2 üzeri 3 artı log 4 tabanında 2, 4 tabanında 1. Hocam ben bunu 2 üzeri 4, bunu da 2 üzeri 2 yazsam olmaz mı? Aynı sonuç çıkar. Mümkün olduğu kadar daha küçük sayılarla işlem yapmayı tercih ediyorum gençler. Kafamız karışmasın, işlem hatası olmasın diye. Şimdi 1 bölü 3'ü de 3 üzeri eksi 1 yazdım. 9'u da 3 üzeri 2 yazdık. Şimdi hem tabanın üssü hem de üstün üssü varsa bu bölü bu şeklinde yazıyorduk. Yani 3 bölü 1 bölü 2 log 2 tabanında 2 artı, bakın bunun da bunun da üstü var. 1 bölü 2 log 4 tabanında 4. Evet artı, bakın bu 2 bölü eksi 1 çarpı pardon log 3 tabanında 3. Bunu bulduktan sonra bakın hem üstü hem kendisi aynı olunca 1 diye yapıştırıyorduk hacılar. Yapıştırıyorum, yapıştırıyorum. Evet. Şimdi bu işlemi nasıl yapıyorum? Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Artı 1 bölü 2 eksi 2 mi? 2 bölü eksi 1'den eksi 2. Evet hocam. Şimdi buradan ne geldi? 6. Şunu eksi 2'yi yanına yazayım daha güzel olsun. Yeri değişmesi fark eder mi? Yok, fark etmez. Aynı artı 1 bölü 2. Şöyle mi oldu? 4 artı 1 bölü 2. Evet hacı. Çarp çapraz 4 kere 2 8 artı 1 9 bölü 2 ve yapıştır geç. Şimdi son soruya geliyorum. Yani bu sayfadaki son soru daha bitmedi. Şimdi hacılar normalde logaritmada sadeleştirme yapılmaz. Hemen şurada hatırlatalım. Mesela log 2 tabanında 3 ile log 6 tabanında atıyorum 8 olsun. Şu ikisi sadeleşmez. Ama özel bir kural var. Bu da aynı tabanda yazma kuralından gelir. Eğer aynıysa şöyle cart curt cart curt cart curt gider. Yukarıda hemen kalana bakıyorum. Aşağıda 2 kaldı. Yukarıda ne kaldı? 8 kaldı. O da log 2 tabanında 2 üzeri 3'tür. 3'ü karşıya şutlarsanız 3 log 2 tabanında 2'dir. Bunun 1 olduğunu biliyorsunuz. 3 kere 1'den 3'tür.
<clears throat> Yani ne demek istiyorsunuz hocam derseniz şunu söylemek istiyorum gençler. Aslında logaritmada bakın sadeleşmezse bunu niye yaptınız? Bunun mantığı aslında şuydu. Log 3 bölü log 2, log 4 bölü log 3 şeklinde şunlar ikisini de 10 tabanında ayrı ayrı yazabildiğimiz kuraldan gelir. O yüzden bu şekilde gider. Pardon, şu gitmez. Yani sadeleşme özel bir durum olduğu için bu şekilde olur. Ona dikkat ediyorsunuz. Geçtik. Logaritma 45'i A ve B cinsinden yazın. Şimdi gençler paydalar yok görüyorsunuz. Payda diyorum ya. Taban, taban. Tabanlar yok. Yoksa neydi? 10 tabanı. E tamam. Bu da 10 tabanında, bu da 10 tabanında, bu da 10 tabanında. Sıkıntı yok. O zaman şöyle yapalım. Log 45'i bir ayıralım. 45 nedir? Hemen çarpanlarını ayırın rahat bulamıyorsanız. 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani hacılar 45 aslında 3'ün karesi çarpı 5 midir? Evet. O zaman şöyle yazalım. Log 45 eşittir log 3'ün karesi çarpı 5. Şimdi aynı tabanda yazarsanız çarpmayı toplama olarak yazabiliyorduk. Nasıl? Log 3'ün karesi artı log 5 yazabiliyorduk. Çünkü bundan geri dönmek de çarpma demekti. Aynen öyle. Tamam. Şimdi hacılar bunu başa sallıyorsunuz. 2 log 3 artı log 5. Hocam log 3'ü biliyorum. Hemen gittim B. Yerine yazıyorum 2 B oldu ama log 5 belli değil. Şimdi gençler bu tarz sorularda en çok yapılan soru tarzı budur. Bakın 2'yi vermiş 5'i sormuş ya da 5'i verir 2'yi sorar. Her zaman burada gidiyorsunuz log 10'dan yapıyorsunuz. Log 10 eşittir log 2 artı log 5'tir. Nereden biliyorum? Çünkü 10 5 çarpı 2'dir. Çarpımı toplama şeklinde yazabiliyorduk. Peki log 10 kaçtı? Biz bunu ezberledik. Log 10 kaçtı? Biz bunu ezberledik. Gençler kusura bakmayın. Log 10 1'di. 1 eşittir log 2 artı log 5. Şimdi 1 eşittir diyorum. Log 2 belli. A. A artı log 5 diyorum. Log 5 lazım bana. O zaman diyorsunuz ki A'yı karşıya şutluyorum. 1 eksi A eşittir log 5. Götürüyorum. Fıtı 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 yerine yazıyorum. Log 5 yerine 1 eksi A yazıyorum. Sonuç ne oldu? 2B eksi A artı 1 oldu. Ve biz bu olayı yapıştırıp geçtik. Bu sevilen bir soru tarzı gençler. Evet, geçtim diğer soruya. Şimdi log x artı x çarpı y pardon 6 x bölü y de 14 demiş. Bu soruyu nasıl yapacağız? Bakıyorum gençler, x çarpı y çarpım durumundayken biz bunu toplama olarak yazabilirdik. Tabanı ne bunun? 10 yine. Log x Artı log y eşitmiş 6'ya. Buraya geldim. Bölme işlemini de çıkarma şeklinde yazabiliyordum. O zaman çıkarma şeklinde yaz 14'te. Bunu gördükten sonra bitti. Topla taraf tarafa cart curt götür. Log x log x daha 2 log x eşittir 20'de cart curt sadeleştir. Log x eşittir 10. Bitti mi hocam? Aslında bitti. Sadece logaritmanın temel kuralı kaldı. O da neydi? Bunun tabanı yazmıyor ama aslında 10'du değil mi? Şöyleydi. Temel kuralımız neydi? Tabanı elleme, aynen kalsın. Üstüne bunu yaz. Eşittir x'de. X kaçmış? 10 üzeri 10'muş de ve yapıştır geç. Geldik diğer soruya. Şimdi diğer soru özel bir soru gençler. Nasıl özel soru? Şöyle özel soru. Bakın 7, 3, 3, 7. Olayı fark ettiniz mi? Bunlarda her zaman yapmamızı istediği şey şu. Şununla şu tabanları değişmediği müddetçe yer değiştirebilir. Yani 7 log x tabanında 3 artı 7 log x tabanında 3. Buradaki 3 de buradaki 7 yer değiştirebilir. O zaman bunu ayva gibi düşünün. Bir ayva bir ayva daha iki tane ayva yapar. X tabanında 3 eşittir 14. O zaman cart curt 7 log x tabanında 3 eşittir 7 mi oldu? Soru bitti hacı. Hocam nasıl bitti diyorsanız şöyle bitti. Bakın burası 7 burası 7. O zaman burası 1 olur. Yani logaritma x tabanında 3 1 ise hemen ne yapıyorduk? Taban aynı kalıyordu. Üstüne bunu yazıyorduk. X üzeri 1 eşittir 3'ten. Demek ki x eşittir 3'müş diyoruz ve yapıştırıp geçiyoruz. Geçtik son soru, sıralama sorusu. Şimdi sıralama sorusuna bakıyorsunuz hacılar. Ben bunları nasıl sıralayacağım diyorsunuz. Hacılar bunda eşitleme meşitleme yapmıyorum. Şöyle yapıyorum bak. Hangi aralıktadır diye buluyorum. Şimdi siz bu iki tabanında ya, yine iki tabanında yazmanız lazım. Yani log 2 tabanında 7'yi ortaya aldık. Log 2 tabanında yazmanız lazım. Şu 7 hangi sayılar arasında diye bakıyorsunuz ama 2'nin üstlerinden bakacaksınız. 2'nin üstlerine 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Bakın 2 üzeri 2 4. Bu 8, bu 16. Hangisi ikisi arasında? 8 ile 16 arasında. Pardon, 4 ile 8 arasında. Buraya 4, buraya 8 yazıyorum. Şunu biliyorsunuz. 2 üzeri 4 neydi? 2 log 2 tabanında 2'den 2 idi. Yani şurası 2 log 2 tabanında 7. Burası da 8 2 üzeri 3'tü. 3'ü başa attığınızda 3 olarak geliyordu. Yani bizim 2 tabanında 7 2 ile 3 aralığındaymış. Aynısını y için yapalım. Y bakın log 15 tabanında diyor. 16 diyor. O zaman ben 15 tabanında 16'ya hemen bakıyorum. Diyorum ki bu log 15 tabanında 15'ten daha büyük. Neden 15 yazıyorum? Bak tabanla aynı şekilde üs almamız lazım.
15 tabanında da 15'in karesinden de küçüktür. Birinci derecesi, ikinci derecesi. O zaman bakın 15 tabanında 15 1'dir. Log 15 tabanında 16, bu da 2'dir. Yani y de 1 ile log 15 tabanında 16 2 aralığındaymış. Buraya geliyorum. Bakın log 3 tabanında 32 hacı. Hacı üslü düşün. Yani 3'ün üstlerini düşüneceğiz. Yine log 3 tabanında yazdınız mı? 3 üzeri kaç 32'den küçük ya da büyük? 27 mesela. 27'den büyüktür. 27'den sonra 3'ün hangi kuvveti geliyor? 81. Yani 3 üzeri 4 geliyor. Bundan küçüktür. Şimdi 27 diye düşünmüyoruz bunu. Bu aslında 3 üzeri 3. Bir daha yapalım detaylı. 3 üzeri 3. Yani siz bunu log 3 tabanında 3 üzeri 3 diyorsunuz. 3'ü başa attığınız için 3, şöyle yazalım. Log 3 tabanında 3 oluyor. Burası da gittiği için 1 olduğu için direkt 3 oluyor. Bakın bu da zaten 3 3 gidecek, 4 kalacak. O yüzden siz aslında log 3 tabanında 32'yi de neyle ne arasındaydı bakın 3 ile 4 arasında diyorsunuz. Artık sıralaması basit. Neden basit? Hangisi büyük baktığınızda en büyük z'dir. Çünkü bakın bu 3 ile 4 arasında. Daha sonra x'tir. 2 ile 3 arasında olduğu için. Y de 1 ile 2 arasında olduğu için en küçüktür. Geldim son soruya. Eşitliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Şimdi çözüm kümesini bulacağım gençler. <clears throat> Bu çözüm kümesiyle ilgili işlem yapmadan önce temel kuralı unutmayacağım. Neydi? <clears throat> X kare eksi 2x büyüktü sıfırdan. Taban zaten sıfırdan büyük, bunu unutmayacağız. Tamam, bunu yazdık. Sonra şuna bakıyoruz. Log 3 tabanında x kare eksi 2x büyüktür. Burayı da loglu yazalım. Log 3 tabanında 3. Hocam niye böyle yazdınız? 1 nedir? Log olarak yazarsak 3 tabanında 3'tür. Şimdi gençler eğer tabanlar birden büyükse, yani 1 bölü 2, 2 bölü 3 gibi sayı değilse, birden büyükse eşitsizlik değişmez. Yani x kare eksi 2x yine büyüktür 3'ten olur. Şunları sallayabilirsiniz. Bu yine bundan büyük olur diyeceksiniz. Bu işlemi yapalım. X kare eksi 2x eksi 3 büyüktür 0. Ne yaptınız? Eksi 3'ü karşıya attınız. İki sayı buluyorum. Çarpımları eksi 3, toplamları eksi 2 olsun. X eksi 3'e x artı 1 büyüktür 0. O zaman x 3, x eksi 1. Ne yapmamız gerekiyor? Tablo çizmemiz gerekiyor. Tamam, hemen tabloyu çizelim.
Hemen diyorsunuz ki hocam eksi 1'e 3'tür. Köklerini aldınız. X karenin katsayısı pozitif olduğu için artı, eksi, artı dediniz. Tamam. Şimdi bir de şu var sıkıntılı. O zaman buna bakalım. Şimdi bunu da tablo çizerek yapmamız lazım. Yani x parantezine aldım. X'inde de x var. X eksi 2 büyüktür 0. Ya bu 0 ya da bu 0 olacağı için x eşittir 2. Kökler 0'a 2. Onu da buraya yerleştireyim mi? Daha kolay olsun mu gençler? Tekrar tekrar işlem yapmayalım. Nasıl yani hocam derseniz 0 ne aralığında? Şurada. 2 hangi aralıkta? Sanki şurada gibi değil mi? Şurada gibi. Evet. Eksi 1, 0, 2, 3 aralığında. Tamam. Şimdi bu da bunun kökleri. O zaman bakıyorum. 0, 2 katsayıları pozitif. O zaman bu taraf artı olacak. Yani artıydı. Artı, artı, eksi, artı, artı şeklinde olacak. O zaman bize diyor ki, ya da ben size bunu daha güzel şurada tekrar bir tabloda göstereyim mi? Hemen şöyle bir saniye. Bu tabloyu şuraya yenileyelim. Daha rahat anlayın. Tablonun kökleri eksi 1, 0, 2 ve 3. Şimdi birinci denklemimiz neydi? X kare eksi 2x eksi 3 denklemiydi. Diğer denklem neydi? X kare eksi 2x denklemiydi. Yazılıda yaparken kolay olsun sizin için. Şimdi hemen bakıyorum. Diyorum ki şu x kare eksi 2x'in kökü 0 ile 2 miydi? Evet, 2 idi. O zaman buralardan artı geliyor. Katsayısı pozitif olduğu için eksi, burada işaret değişiyor. Artı artı diyorum. Sonra buna geliyorum. Bunun kökleri eksi 1'e 3'tü. O zaman diyorsunuz ki artı işaret değiştirir. Eksi eksi eksi, buraya geldim. Artı. Şimdi bu x kare eksi 2x eksi 3'ü 3'te sıfırdan büyükleri alıyorduk. Yani buraları alıyorduk. Diğerinde de yine sıfırdan büyükleri alıyorduk. Yani şuraları alıyorduk. Bakın ikisinde de kesişim olan yerleri almam lazım. İkisinde de kesişen yerler neresi? Hemen bakıyorsunuz. Eksi sonsuzla eksi 1 aralığı. Bakın burası birleşim. Bakın ikisinde de kesişim olması lazım. O zaman şuradan başlıyor. 3 ile sonsuz aralığı şeklinde işlem yapıyorsunuz. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sıkı çalışın. Kendinize çok iyi bakın.